Dalkavuk kimdir? Kimlere dalkavuk denir? Dalkavuklar nasıl davranır? Lütfen bunları çok iyi tanıyalım, çok iyi dinleyin. Dalkavuk kimmiş bakalım? Çıkarları için yapamayacağı yalakalık yoktur. Başkalarını sürekli överler. Övdüğü kişide o nitelikler, o beceri olmadığı halde sanki o beceriler, o nitelikler o insandaymış gibi o insanı sürekli ama sürekli överler. Çünkü o insanlardan bir çıkar beklemektedir ve çıkar sağlarlar. Şimdi okuyalım. Kendisine çıkar ve yarar sağlayacak olanlara aşırı bir saygı ve hayranlık göstererek yaranmak isteyen kimseye dalkavuk deniyor imiş. Dalkavuk kelimesi başkalarının gözü önünde aşırı övgülerle, evet çok fazla övgüde bulunurlar. Övdüğü kişi bile kendisine inanamaz, yahu ben bu kadar mı mükemmelim diyecek noktaya geliyor. Övgüde bulunarak çıkar sağlamaya çalışan, aşırı derecede uysal ve yaltaklanan, yani sürekli yalakalık yapan bir kişiyi tanımlar. Dal kavuklar genellikle gerçek duygularını gizlerler. Övdükleri o kişileri sevmedikleri halde onları çok sevdiklerini göstermeye çalışırlar. Onları hiç beğenmedikleri halde onları çok beğendiklerini, çok yetenekli olduklarını, çok mükemmel olduklarını vurgular, e, vurgularlar sürekli ve çıkarları için başkalarını memnun etmeye çalışırlar. Başkaları memnun oldu mu kendisi çünkü çıkar sağlayacaktır. Dal kavukların çok olduğu toplumlarda ve ülkelerde o toplum ve ülke asla gelişmez. Çünkü yöneticiler sürekli dal kavuklarla çevrilir etrafı ve hatalarını asla göremezler. Çünkü sürekli övülürler. Dal kavuklar yok olduğu anda her ülke mutlaka, her toplum mutlaka gelişecektir. Dal kavukları yok edelim. Etrafınızda dal kavuk varsa lütfen onlara gerçek yüzlerini gösterin, gerçek yüzlerini ortaya koyun. Onlara dal kavuk olduklarını belirtiniz. Çıkarcı, faydacı, pragmatist, oportunist olduklarını mutlaka söyleyiniz. Dal kavukları yok ettiğimiz anda biz ülke olarak çok gelişiriz. Haydi bakalım. Dal kavukları tanıyan, etrafınızda olan dal kavukların ismini yorum kısmına yazın. Dal kavukları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.